Arkadaşlar merhaba, şu anda sezon yenilendi. Hepsi geliyor gördüğünüz gibi bana. <clears throat> Bugün mega kutu açacağım. Eğer yeterse büyük kutu da açacağım. <clears throat> Kaç gelecek? 1060 geldi toplam. Ve <laughs> oluyor. Ama büyük kutu bilmiyorum, belki açarız. <clears throat> Şimdi ilk önce oranımıza bakalım. Evet, düşük yani. Ben hemen kodumuzu giriyorum buraya. Lendi. Ve şimdi mega kutum, ay bunu açıyordum. Mega kutumuzu açıyorum. 5 yazdı. Neden? <clears throat> Oranımıza bakalım bir yükselmiş mi? Yükselmemiş. Bunu da açıyorum. Bunu açsak mı acaba? Oo, kupamız düştü. Olamaz. Hii, 18.000 mi? Olamaz arkadaşlar. Neyse. Büyük kutuyu da açıyorum. Evet, bir şey çıkmadı. Ama hemen şuradan alevi alalım. Evet, bitti. <clears throat> Neyse, diğer hesabımıza geçelim. Şu anda ikinci hesabımıza geçtik. Bundan da gelecek mi? Evet, geliyor. Oyun sesini açtım biraz. Bundan kaç gelecek? 500 bekliyorum. 470 bakalım. Evet, oluyor. 1500, tamam. Hemen bunları alalım. Dükkandan ücretsizimiz. Ve mega kutumuz. Oranımıza bakalım. Bunda daha da düşükmüş. Açalım mega kutuyu. 6 yazdı. Karakter geliyor. Sprout geldi. Ay, ben niye bu kadar bağırdım anlamıyorum. Evet, Sprout geldi. Evet, ben şu anda gerçekten anlamadım. Neden bu kadar bağırdım? Neyse, özür dilerim. Kulaklık takanlar için. Evet, burada Sprout'umuz. Neyse, sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.